Merhaba değerli yatırımcılar, Borsa ve Kap Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. 8 Şubat itibariyle Taç Tarım Ürünleri Hayvancılık Gıda ve Sanayi Ticaret AŞ yani Taçtar'ın yapmış olduğu kapalı pay alım satım bildirimi hakkında sizleri bilgilendirmek istiyordum. Şirket 8 Şubat itibariyle akşam saatlerinde yapmış olduğu açıklamada şirketin 50.97 payına sahip hakim ortağı Tahsin Altun'un sahip olduğu borsada işlem görmeyen 3 milyon 609 bin adet B grubu paylarının satışı konusunda Otto Capital AŞ ile anlaşmaya vardığını duyurdu. B grubu borsada işlem görmeyen payların pay başı 1 TL nominal değere gelecek şekilde 8 Şubat itibariyle Otto Capital ile Tahsin Altun arasında pay devir sözleşmesi imzalamış. Bahis konusu 3 milyon 609 bin adet pay için de pazarlık usulü yapıldığını belirtmiştir. Herhangi bir bedel açıklanmamış. Hayırlı olmasını diliyorum. Tahsin Altun şirketin ortağıydı, tek hakim ortağıydı. Geri kalanı zaten borsada açıktı. Otto Capital için ve yatırımcılar için de hayırlı olmasını diliyorum. Benim bu haber hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Beni beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Selamlar, saygılarımla.